Merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden e, o deli kadının restoranına gideceğiz. Umarım bu sefer başımıza bir şey gelmez. E, biliyorsunuz ki ön, yani bilmiyor da olabilirsiniz. Ben böyle bir kamera aldım ve taşınmıştım da. Bunu biliyorsunuz ya. Bakın ne kadar güzel ya. Ev çok hoşuma gitti. Bazı şeyler yine aynı, kendim e, öyle yaptım. Biliyorsunuz ki evim her türlü e, nasıl desem dört artı sıfır oluyor. Aslında dört, üç artı bir. Fakat e, burasını ben kendi odam, burayı da işte başka bir yer olarak kullanıyorum. Neyse biz devam edelim. E, kamerayı şöyle bırakacağım. Şapkam var. Çok hoş. E, takayım. Sonra çantamda karpuzlu çanta. Ee, çıkarabilirsem göstereceğim. Hı. Cüzdanım var. Telefonum var. Ve çıkarabilirsem, çıkarma türüm çok değişiktir arkadaşlar benim. Bir şey çıkaramayınca çıldırıyorum, neyse. Burada da kremim var. Ne olur ne olmaz diye şu bakım ürünlerinden alacağım. Sadece bu gelsin. Hı. Ee, telefonumun ama işte kar- kameranın şarjı biterse diye yedek kamera da alacağım. Bu kadar. Yani başka bir şey yok. Aslında buna yani deodoranta gerek yok bence. Deodorant. <laughs> Ay. Hı. Evet. Şimdilik bununla mı devam etsem? Ya da pembe kamerayla devam edeyim. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Ee, şimdi Oreo'yu sorarsanız onu e, Sunset'e verdim. Yani birkaç günlüğüne Sunset'e verdim. E, Oreo'yu geri alacağım. Neyse biz en iyisi gidelim arkadaşlar. E, inşallah ölmem. <laughs> Arkadaşlar geldim e, ve kapının önünde Oreo'yu gördüm. Yani Sunset bugün bırakacaktı. Yani bayağı bir önce vermiştim. Oreo! Sonunda! Evet Oreo'cum, sonunda kavuşabildik. Arkadaşlar merhaba demek ister misin? Merhaba. E, gelin arkadaşlar şurada oturalım. Bismillah dedim. Şuraya geçelim. Tamam. Ne olur. <gasps> Siz benim karımı çıldırtan kişilersiniz.
Ben onları ne yapacağım bileyim, neyse. Ne hemen hesabı alırım. Ama neyse ama. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, ee, o önceki kadın yok ama. Yok efendim. Daha ne istediğimizi söylememiştik ki ya. Neyse, bakalım ne getirecek. Ayağımın yanında yıkadım zaten. Buyur canım, ye bakayım şunu. Sana. Heh, aferin. Heh, şimdi. Orayı da bunlar toplar. <laughs> Aç ağzını. Şöyle de aç. Bir daha aç. Bir daha aç. Aa, benim bir işim çıktı. Siz burayı toparlasanız. Ne? Gitti. Şaka gibi biz mi toplayacağız? Evet. Evet arkadaşlar, bize toplatıyor. Yani olmadı hiç böyle. Hmm. O zaman ilk olarak şunları koymakla başlayalım yani. İnşallah bıçakla bizi öldürmeye kalkışmaz. Değil mi? Deli kadın. Çünkü benim bir işim çıktı dedi. E, deli kadın gelebilir. O yüzden geberdik biz. Hmm. Başka bir şey kalmadı. Tamam. İyi. Pek de güzel toplayamamışız. Of ya, inşallah o deli kadın bizi öldürmeye kalkışmaz yani. Hı hı. Sen de buradan götür gel. Hı hı. Evet yani biraz karnım acıktı çünkü yani küçücük bir şey verdi bize. Doğru. E toparladık. Evet. İçine giymek istiyorum. Ya da vazgeçtim vazgeçtim. Çıkamıyorum imdat. Oraya... Hı. Neyse hesabı ödeyip gideriz. Arkadaşlar deli kadının gelmesini bekleyeceğiz. Hoş geldiniz siz. Duyun burada. Hemen hesabı yazayım ben hesabı. Hesabı yazayım ben hesabı.
Ee, İnşallah ee, bir şey gelmez başımıza, değil mi? Değil mi Oreo? Hmm. Hesabınızı ödeyin efendim. Ha? Oreo. Üç deyince kaçıyoruz. Bir, iki, üç. Aa! Arkadaşlar en sonunda kurtulabildik yani. Kadın yani bizi bıçakla kovaladı ya. Evet. Arkadaşlar yani biz şimdi kendi yemeğimizi yiyeceğiz çünkü oradaki yemekte zaten yarım ekmekten az veriyorlardı. Hatta çeyrek ekmekten az verdiler. Abartmıyoruz. Abartmadım ki. Ya abartmadık annemin de dedim. Hı, tamam o zaman. E, ilk olarak Oreo'nun mamasını dolduracağım. Bundan yer misin Oreo? Hayır, artık ben ondan yemiyorum. Normal köpek maması yiyeceğim. Hmm, o zaman bir tane şeyin çöpe atıyorum. At at. Ya da atmayayım ya. Atayım mı? At at. Evet arkadaşlar, harika çöp kutumuz burada. Hı. O zaman sen orada yemeğini ye, ben de o sırada içine gir demedim. Ye dedim. Ben de o sırada kendi yiyeceğimi hazırlayayım. Gevrek yiyeceğim ben de. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi yiyince ne yapacağız ki? Ee, hızlıca yedik. Şimdi ne mi yapacağız oraya? Banyo yapacağız. Ne? Evet. Arkadaşlar yani taşınınca tabii ki bazı eşyalarım kalmadı. Mesela bornozum vardı. Şeyim de vardı, maskem de vardı. Fakat artık onlar yok. O yüzden idare etmemiz lazım oraya. Tamam, idare edeyiz. Hadi ilk ben giyeceğim. Gel o zaman. Bunu da buraya bırakacağım. Ya da şuraya. Ben de giriyorum. Yani sadece suyun altında duruyoruz bir süre. Evet, gel bakalım oraya. Evet arkadaşlar, suyu boşaltmasın diye şey yapıyorum. Orayı sabunlayalım. Şimdi bir daha gir oraya. Evet arkadaşlar, oraya sen orada e, dağıtmadan yıkan. Ben de o sırada e, ne yapayım? Senin kremlerini hazırlayayım. Arkadaşlar Oreo'nun iki tane kremi var.
Hmm, çok güzel bir duş geçirdim arkadaşlar. Öncelikle seni kurutalım. Evet arkadaşlar, Oreo'nun kremlerini sürüyoruz. Evet. Oreo'cum sen de gel. Güzel, ne oldu? Ee, şimdi şey yapacağız. Ne? Şey işte. Ne ne? Şey ne? Ne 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 ya? Arkadaşlar biz çok devrik cümleler kurmaya başladık. En iyisi hmm. Şimdi Oreo'cum. Ee, sana sabun süreceğiz. Şaka. Evet. Diş fırçamız burada. Aç bakayım dizini. D- dizini ne ya, dişini? Pı. Aferin. Ee, arkadaşlar şimdi hmm, orada orada işte istediklerini yapacak. Ben uyuyacağım. Uyusun. Biz de o sırada e, etrafı temizleyeceğiz yani. Oranın daha demin ben tüylerini kestim. Videoyu durdurmadım ama. <laughs> Neyse. Hı. Koyalım şöyle. Hı, tamam. Hı. Şimdi bu yüzden kamerayı şöyle bırakacağım. Evet. İlk olarak burayı temizleyeceğim. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. Yani buradan duyuluyor ama oradan duyuluyor mu bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum ne ya. Gerçekten konuşmayı unuttum. Şu aynamızı da temizleyelim. Burayı da temizleyelim. Tamam. Şimdi şu eşyaları indireceğim yere. Bu biraz uzun sürecek. O yüzden hemen e, eşyaları indir. Güzelce tozlarını alalım. Şimdi yerleri süpüreceğiz. Ya süpüreceğiz derken bunlar süpüreceğiz. E, şunları yukarı taşıyayım. Hı. Şimdi burayı temizleyeceğim. Aslında burada temizlenecek çok da bir şey yok ama bir durgunluk, evet. Ama olsun. İlk olarak burada yerleri temizleyeceğim. Hı. Şuraya bırakayım.
Evet, hızlı bir işlemle temizliyoruz. Evet, şuraya gelelim. Şöyle koyayım. Ee, burada çok yer olduğu için ben iki dakika hemen temizleyeceğim. Yani yerleri temizlediğimde başlatacağım videoyu arkadaşlar. O yüzden görüşmek. Evet arkadaşlar, her şey düzgünce dizdim. Evet, şimdi yerleri süpürelim. Evet, kısa bir süpürüşle. Şimdi mutfağa geçiyoruz. E, mutfakta buzdolabını ve tezgahı temizlemeyeceğim. Sadece yerleri ve masanın üstünü temizleyeceğim. Yukarı yerleri temizliyoruz. Koyalım şuraya. Şimdi masanın üstünü temizleyeceğim için şunları indireyim. Ha. Şu, şunları da temizleyelim. Tamamdır. Bitti. Video on dört dakika oldu. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle. Ee, şimdi videoyu bitireceğim. Orası bitireceğim. Hatta şuraya geçeyim, sessiz olayım. Fakat ondan önce kamera geldi buraya. Arkadaşlar aslında bir her yerden gözüküyor, neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Zaten on dört dakika oldu. Ee, video çok alakasız oldu. Ee, ilk restoranta gidiyoruz. Ondan sonra ben evi temizliyorum. Neyse. Ee, bir sonraki video hakkında spoiler temizlik. Görüşmek üzere.